Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün on sekiz Ağustos iki bin yirmi dört Belendüzü'ne geldim. Evet. Daldaki fındıkları görüyorsunuz. Geçen sene oranla iki kat daha fazla verim var. Çok güzel. Evet, dalımız ahenkle dans ediyor. Bakın fındıktan şöyle görüyorsunuz. Çok güzel fındık var. Her taraf aynı. Görüyorsunuz fındıkları. <clears throat> Evet. Evet. Sümbül gibi fındık var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Süper verim var. Evet. Fındık çok güzel.